Hadi.
Altta saniye geçiyor.
Şimdi Muhammed Efendi motora bindi.
<laughs> Bir dakika. <laughs> Bir bakayım. Tamam.
Şimdi devam ediyor şoför efendi. Motoru sürecek. Çok hızlanma. Dönüver, dönüver. Ağır ağır dön. Bu yanı dön.
Arkadan çekilin kaz var.
Tamam tamam, onlar bir şey etmez. Tamam, bitti. Ha. Ağır ağır git ki çekeyim, ağır git. Hadi gel. Ağır ağır. Ağır eşek. Dön bir daha ağır ağır gel bana yana. Tamam, dönüver. Ama ağır, hızlı değil. Ki sen görünesin.
Gidiyor muyum?
Dur dur dur. Dur ben de bineyim. Şimdi Şirin babaannen getirecek. Ha?
Şirin babaannem nerede?
Devam. Devam et.
Şirin babaannem nerede?
Git orada git. Ağır. Aha burada şimdi. Aha burada. Hop.